Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle LGS sorusu çözeceğiz. Yeni nesil bir soru. Okuyalım. Bir deney kabındaki bakteri sayısı her gün bir önceki günün 1000 katına çıkıyor. Bu kaptaki bakteri sayısı 3. günün sonunda 64 milyara ulaştığına göre 6. gün sonunda kaptaki bakteri sayısının bilimsel gösterimi nedir? Öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Milyar acaba ne ile gösteriliyor? Öyle değil mi? Şimdi milyar ifadesi nasıl gösterilir? 10 üzeri 9 ile. Bize eğer milyon deseydi bu da 10 üzeri 6 ile gösterilecekti. Şimdi burada 10 üzeri 9'u 3. gün için kullanalım. 1. gün olmuş, 2. gün olmuş, 3. gün olmuş, 4. 5. 6. gün olmuş. 3. gün verisi bize söylenmiş. Nedir? 64 çarpı 10 üzeri 9'muş. Her gün ne yapıyor? Bir önceki günün 10 üzeri 3 katına çıkıyor. Şimdi 64 çarpı 10 üzeri 9'un 10 üzeri 3 katı ne demektir? Tabanlarımız aynı olduğu için üstlerimiz toplanacak. Yani 4. gün verisi 64 çarpı 10 üzeri 12 olur. O halde 5. gün verisi 64 çarpı 10 üzeri 15 olacaktır. Burası da 64 çarpı 10 üzeri 18 olacaktır. Bu şıklarda görülmeyebilir. O zaman farklı hallere dönüştürelim. Mesela 6.4 yazsak. Burada ne yapmış olduk? Aslında buradan bir sıfır kıstık. O zaman ne olacak? Demek ki burası bir sıfır artacak. Yani 10 üzeri 19 olmuş olacak. Çünkü biliyorsunuz 64 bölü 10'dur bu. Ve bunu da 10 üzeri 19 ile çarptığımız takdirde 10 üzeri 19 10'a bölündüğü zaman yine 10 üzeri 18'i bize verecektir. Bu şekilde söyleyebilirim. Takipte kalabilirsiniz.